Aha, iğne nereye düştü? Arkadaşlar iğne bulur musunuz?
Şey, bunu vereyim mi? Alın.
Tırnaklarım çok uzun zaten.
Evet arkadaşlar, hazırız.
Evet, hazırız.
Soru var mı? Bir şey
Çok kıymetli bir isim kaybettik efendim. Siz de yakından tanıyorsunuzdur diye biliyoruz bizler de. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi arkadaşlar, bizler hepimiz çok muhteşem bir kültürle büyüdük. Hepimiz Yeşilçam kültürüyle büyüdük. Hepimizin, ben özellikle bunu böyle hissediyorum, Yeşilçam'a çok büyük borcumuz var. Müthiş karakterler tanıdık orada. Kayhan Yıldızoğlu bize o kadar değişik, o kadar zengin, o kadar çeşitli karakterlerle çıktı ki karşımıza. Yani zaten bu Yeşilçam'ın ortak özelliği inanılmaz sıcak insanlardı. Kayhan abi ayrıca çok iyi de bir insandı. İnanılmaz sıcak karakterlerle tanıştırdı bizi. Bugün oluşturduğumuz, inşa ettiğimiz kültürde bu büyüklerimizin çok büyük payı var. Kayhan abinin de çok büyük bir payı var. Yani kötü adam oynadığı zaman bile sevdik onu. Yani Bizans imparatorunu oynuyordu. Hala seviyorduk onu. Çok sıcak, çok müthiş bir oyuncuydu. Mekanı cennet olsun.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Pardon, çok pardon.